Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün parktaki en havalı kız saçı yapıyoruz. Bakalım en havalı kızların saçı nasıl oluyormuş? Öncelikle saçımızı güzelce tarıyoruz. Sonra ortadan ikiye güzelce ayırıyoruz. Biz pek güzelce ayıramadık, kusura bakmayın. Mila çok durmuyor çünkü biraz zor zapt ettim onu orada. Farkındaysanız karşısına çizgi film açtım. Onda bile sürekli mızmızlandı. Bir tarafı alıp tokayla güzelce topluyoruz. Sıkı bir toplama olursa daha iyi olur sizin için. Yine Mila durmadığı için bizimki çok sıkı bir toplama olmadı. Sonrasında diğer tarafı da aynı şekilde topluyoruz. Burada Mila biraz kriz çıkardığı için önce onunla bir küçük bir konuşma yapıyorum. Sonra toplamaya devam ediyorum. Bu arada yaptığım model çok basit bir model. Herkes kolaylıkla yapabilir. Hatta bazılarınıza fazla kolay gelecektir. Ama tüm annelerimiz o zor modelleri böyle kolaylıkla yapamadığı için bazen de böyle kolay modellere ihtiyacımız var bence. Mesela çok aceleniz varsa veya okula yetişecekseniz, hızlıca hazırlanmanız gerekiyorsa hem de güzel bir model yapayım diyorsanız çok basit bir şekilde bu modeli yapabilirsiniz. Zaten iki kulak herkesin yaptığı bir modeldir. Sadece buna küçük bir dokunuş ekleyeceğiz. Üzerinden küçük bir parçayı alıyoruz. İncecik zarif bir örgü yapıyoruz. Örgünün ucunu da ince lastik tokayla bağlıyoruz. Bu arada modelin tamamında ince lastik tokaları kullandım arkadaşlar. Aynı şekilde diğer tarafa da incecik bir örgü örüp onu da lastikle bağlıyoruz. Ve işte bu kadar, modelimiz bitti bile. Ben modelimi küçük kurdele tokalarla taçlandırmak istedim. Siz istediğiniz tokayı kullanabilirsiniz. Zaten burada olay bence tokalarda bitiyor. Çünkü tokayı taktıktan sonra saç modelimiz çok daha güzel göründü farkındaysanız. İşte bu şekilde oldu. Mila da çok beğendi modeli. Ben de çok beğendim. Önden görünüşü de bu şekilde. Mila'nın mutsuz olduğuna bakmayın. Biraz hasta, o yüzden böyle bakıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.